Seni tanımlayan şey başına gelenler değil, olmayı seçtiğin şeydir. Bu, Dr. Joe Dispenza'nın paylaştığı en derin gerçeklerden biri. Ve belki de hayatınızın bu noktasında tam da duymanız gereken şey buydu. Çünkü sana kimsenin söylemediği bir şey var. Zaman geçtikçe daha da güçleniyorsun. Evet sen. Hayatın teninde bıraktığı tüm izlerle, kimsenin görmediği tüm acılarla, yalnızca senin anladığın tüm duraklamalarla. Olgun bir kadın değer kaybetmez, kat kat artar, yoğunluk kazanır, çekicilik kazanır. İşte bu video size bunu gösterecek. İçinizdeki en güçlü, en güzel ve en canlı olanı uyandıran 6 alışkanlık. Bunlar sihirli formüller değil. Bunlar etkinleştirildiğinde kendinizi görme biçiminizi ve dolayısıyla dünyanın sizi görme biçimini tamamen değiştiren enerjik kodlar. Belki de bir odaya girdiğinizde farkında olmadan bile olsanız görmezden gelindiğiniz hissini hissetmişsinizdir. Sanki başkalarının gözündeki ışığınız sönmüş gibi. Ama sonra bir kadın belirir. 20 yaşında bir kadının bedenine sahip değildir ve yüksek sesle konuşmaz. Ama zahmetsizce herkesin dikkatini çeker. Neden mi? Çünkü görülemeyen ama hissedilebilen bir şey yayar. Olduğu kişiyle barışıktır ve bu huzur varlığa dönüşür. İşte bu sessiz bir özgüvenin başlangıcıdır. Karşı konulmaz kadının ilk alışkanlığı. Ama asıl mesele şu: hayatın sizi dönüştürmesini ve bu kadına dönüşmenizi beklemek zorunda değilsiniz. Seçim yapabilirsiniz. Hissettiklerinizi, yaydıklarınızı, çektiklerinizi yeniden yazmaya karar verebilirsiniz. Ve bu süreç kendinize doğru gözlerle baktığınızda başlar. Dışarıdan onay aramayı bırakıp iç frekansınızı harekete geçirmeye başladığınızda, çalışmaların beynin gerçek olanla yoğun bir şekilde duyguyla hayal edilen arasında ayrım yapmadığını gösterdiğini biliyor muydunuz? Bu, kendinizi çekici, bütün ve özgün olarak görmeye başladığınızda enerjinizin değiştiği anlamına gelir. Hücreleriniz dinler, duruşunuz tepki verir. Evren de öyle. Öyleyse kendinize sorun, memnun etmeye çalışarak kaç yıl geçirdim, kabul görmek için kaç versiyonumu gömdüm ve bundan sonra sadece kendi gerçeğimi memnun etmeyi seçersem ne olur? Sessiz özgüvenini harekete geçiren olgun bir kadının alan için savaşmasına gerek yoktur. O, alanın ta kendisidir. Ve bu sayede etrafındaki her şey yerli yerine oturur. Uyumsuz olan uzaklaşır, uyumlu olan yaklaşır. Ve bu, burada keşfedeceğiniz 6 alışkanlığın sadece ilki. Eğer her kelimede farklı bir şey hissettiyseniz, eğer içinizden bir parça bu sessiz hatırlatmadan etkilendiyse, Aşağıya yorum yapın. Evren, dönüşmekte olduğum kadını tanıyor. Niyetli yaz. Cesaretle ilan et. Bu cümle sadece bir olumlama değil, evrene bir sinyal. Ve doğru sinyali gönderenler farklı tepkiler almaya başlar. Hazır ol. Frekansın değişiyor. Ve bu sadece başlangıç. Karşı konulmaz bir kadının ilk anahtarı, kanıtlanması gerekmeyen bir özgüvendir. Ve bu kanal tam da bunu desteklemek için var. Kim olduklarını hatırlamaya karar veren kadınlar. Ama inanın bana, birçok kişi izliyor ve abone olmayı unutuyor. Ve bu enerjisel olarak bu alanı zayıflatıyor. Abone olduğunuzda bu alanı ve kendinizi güçlendirirsiniz. Ve bu mesajın değerli olduğunu düşünüyorsanız teşekkür ederim butonuyla desteklemeyi düşünün. Kalpten gelen her titreşim bolca geri döner. Hayatı boyunca başkalarını her şeyden üstün tuttu. Çocuklarını, eşini, anne babasını, sorumluluklarını. Her şey yolunda gibi görünse bile içinde bir şey çığlık çığlığa alan arıyordu. Sanki hep bir şeyler eksikmiş gibi, ince ama sürekli bir huzursuzluk. Bu üzüntü değildi, kendi yokluğuydu. Kendini dinlemenin, kendine değer vermenin, kendine öncelik vermenin nasıl bir his olduğunu unutmuştu. Bu hikaye, görünüşte benzersiz olsa da binlerce kadın tarafından paylaşılıyor. Çok sevmeyi, çok vermeyi, çok şey beklemeyi öğrenen kadınlar ve bir noktada kendi hayatlarının içinde kaybolmaya başlayan kadınlar. Ama bilincin uyandığı bir an gelir ve uyandığında geri dönüş yoktur. Kadın kendisinden beklenen şeye dönüşmeden önce sahip olduğu gücü hatırlamaya başlar. İşte tam bu anda karşı konulmaz kadının ikinci alışkanlığı kendini gösterir. Titreşimsel kopuş, dünyayı değerli olduğuna ikna etmeye çalışmaktan vazgeçer. Onunla aynı frekansta olmayanların peşinden koşmayı bırakır. Daha dikkatli seçimler yapmaya başlar. Ve bu seçim kibirden değil, berraklıktan gelir. Kendisine saygı duymayan şeylere ne kadar çok tutunursa, gerçekten hak edenlere o kadar az yer ayırabileceğini anlar. Ve sonra garip bir şey olur. Onu yıpratan şeylerden vazgeçtiğinde, cevapsız mesajlar göndermeyi bıraktığında, çok fazla şey istediği için kendini suçlamayı bıraktığında, hayat karşılık vermeye başlar. Yeni insanlar belirir. Beklenmedik fırsatlar doğar. Ve tüm bunlar artık yeni benliğiyle uyuşmayan şeylere tutunmayı bıraktığı için olur. Bu kopuş alışkanlığı hislerin yokluğu değil, farkındalığın varlığıdır. Manyetik olmak için hafif olmak gerektiğini bilmektir. Hafif olmak için de bırakmak gerekir. Akmayan şey ağırlaşır, büyümeyen şey bağlar, bağlayan şey ise hasta eder. Bırakmak kaybetmek değildir, alan yaratmaktır. Belki de şu anda o noktadasınız. Hala bildiklerinize tutunmakla, henüz adını koyamadığınız ama deneyimlemeniz gerektiğini hissettiğiniz şeye doğru ilerlemek arasında kalmış durumdasınız. Bu doğal.
Zihin direnir ama beden zaten bilir. Ve korkudan çok sezgilerinize güvenmeye başladığınızda bırakmak bir kayıp olmaktan çıkıp özgürleşmeye dönüşecektir. Birçok kadın için bu geçiş yalnız hissettirebilir. Ama öyle olmak zorunda değil. Bu değişimi daha pratik ve somut hale getirmenin bir yolu var. Teoriyi eyleme bağlayan ve iç enerjinizi yeni bir dış gerçekliğe dönüştüren bir yol. Dolayısıyla bu adımı daha net bir şekilde atmaya hazır hissediyorsanız, Joe Dispenza'nın QRV metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika adlı e-kitabı tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Bu dönüşüm sürecinde size sadelik, derinlik ve tutarlılıkla rehberlik edecektir. Bağlantı videonun sabitlenmiş yorumunda. Çünkü sonunda kendini bırakan kadın kimseden vazgeçmiyor. Sonunda kendinden vazgeçmemeyi seçiyor. Ve vazgeçtiğinde tüm evren daha önce imkansız görünen her şeyi deneyimlemesine yardımcı olmak için işbirliği yapmaya başlıyor. Günlük küçük seçimlerin kendiniz hakkındaki hislerinizi nasıl tamamen değiştirebileceğini hiç fark ettiniz mi? Basit bir kıyafet, bir renk, bir kumaş veya hatta bir aksesuar duruşunuzu, görünüşünüzü ve enerjinizi nasıl değiştirebilir? Tesadüf değil. Bir adı var. Karşı konulmaz kadının üçüncü alışkanlığı amaçlı bir stildir. Ve bu estetiğin çok ötesine geçer. Titreşimle ilgilidir. Daha tek kelime etmeden ilettiğiniz enerjiyle ilgilidir. Gerçekle giyindiğinizde varlığınız genişler. Kıyafetleriniz sadece bir süs değil, manyetik alanınızın bir uzantısı haline gelirler. Ama asıl soru şu olabilir. Görünmek için mi giyiniyorsunuz yoksa tanınmak için mi? Güzel ve kusursuz kıyafetler giyen ama kendini boş hisseden kadınlar var. Ve temel parçaları o kadar özgün bir şekilde giyen kadınlar var ki unutulmaz oluyorlar. Sır, ne giydiğinizde değil, seçiminizin ardındaki niyette. Bu alışkanlığı harekete geçiren bir kadın trendleri takip etmez, kendi özünü takip eder. Bu bilinçli üslup görünmez bir imza gibidir. Sözsüz bir şekilde şunu söyler: kendimi tanıyorum, kendime saygı duyuyorum, kendimi özgürce ifade etmeyi seçiyorum ve bu seçim detaylarda kendini gösterir. Çantanızı tutuş şeklinizde, yürüyüş şeklinizde. Bacak bacak üstüne atma veya saçınızı düzeltme şeklinizde. Dünya bu sinyalleri okur, bilinçli olarak farkına varmasa bile hisseder ve bu da dikkatinizi çekecek başka bir soruyu gündeme getiriyor. Kaç kez başkalarının beklentilerine boyun eğdiniz ve bedeninizin size söylemek istediklerini görmezden geldiniz? Çünkü beden konuşur, her zaman konuştu ve onunla kıyafetler aracılığıyla bağlantı kurduğunuzda yeni bir frekans yaymaya başlarsınız. Daha özgün, daha güçlü, daha çekici.
Daha fazla varlıkla hareket edersiniz. Daha doğal bir şekilde alanı işgal edersiniz. Ve bu incelikli titreşim yalnızca dünyanın sizi nasıl gördüğünü değil, size nasıl tepki verdiğini de değiştirir. İşte bu yüzden bilinçli giyinen kadınlar saygı, hayranlık ve merak uyandırır. Hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmazlar, sadece uyum içindedirler. Evren performansa değil, tutarlılığa yanıt verir. Belki de hiç böyle düşünmediniz. Ama birkaç gün boyunca gerçeğinizi temsil eden bir şey giymeyi deneyin. Bu, dönüşmekte olduğunuz kadını yansıtır. Nasıl hissettiğinize dikkat edin. İnsanların nasıl tepki verdiğine dikkat edin. Neredeyse fark edilmez. Ama son derece dönüştürücüdür. Eğer bu kısım sizi etkilediyse, kendinizi dünyaya sunma biçiminizle varlığınızı yeniden keşfetmeniz gerektiğini hissettiyseniz, hemen şimdi bunu dile getirin. Aşağıya yorum yapın. İmajım, olmaya hazır olduğum kadını yansıtıyor. Bu cümle sadece yorumlar için değil, titreşim alanınız için, evrenin yeni imzanızı tanıması için. Çevrenizdeki her şeyin artık zorunluluktan değil, kendi tercihiyle giyinen kadına tepki vermeye başlaması için. Çünkü tarzınız ruhunuzun bir yansıması haline geldiğinde sizi görmezden gelmek imkansız hale gelir. Ve bu manyetik varlığınızın sadece başlangıcıdır. Her zaman aynı çalar saat sesiyle uyanırdı. Perdelerden süzülen ışık, hazır kahve, aynada aynı yüz. Ama kendine baktığında kendini tanıyamadığı günlerde oluyordu. Derin bir üzüntü ya da bariz bir kriz değildi bu. Sanki zaman geçiyordu da o sadece hayatta kalıyordu, yaşamıyordu, her şeyi çalışıyordu ama hiçbir şey nabız gibi atmıyordu. Bu sessiz duygusal tarafsızlık hali düşündüğünüzden daha yaygındır. Milyonlarca kadın temel bir şeye erişimini kaybetmiş gibi hisseder. Ve bu his neredeyse her zaman kişinin kendi dişil enerjisinden uzaklaşmasıyla bağlantılıdır. Kişi otomatik moda girdiğinde, yükümlülükler zamanın her anını işgal ettiğinde, hisler bir lükse ve öz bakım sürekli ertelenen bir göreve dönüştüğünde başlayan ince bir uzaklaşma. Ancak karşı konulmaz kadının dışarıdan gelen bir formülden gelmeyen bir sırrı vardır. Bu sır kendi bedeniyle, kendi ritmiyle, kendi duyarlılığıyla yeniden bağ kurma biçiminden gelir. Dördüncü alışkanlık tam da budur. Bir varlık ve öz bakım ritüeli. Ve bu büyük değişikliklerle değil, küçük kararlarla başlar. Daha yavaş nefes almak, bedenine daha bilinçli bir şekilde dokunmak, sıcak bir içeceği sanki bir hediyeymiş gibi hazırlamak, Seyirci olmadan bile dans etmek, kendi tenine saygıyla dokunmak bu kibir değil, titreşimsel bir yeniden bağlantı. Son sinir bilim çalışmaları basit ve bilinçli öz bakım uygulamalarının stres hormonu kortizolü %68'e kadar azalttığını gösteriyor. Dahası, iç dengeyi sağlamaktan ve uzun süreli bir iyilik hali yaratmaktan sorumlu olan parasempatik sistemi harekete geçiriyorlar. Ancak bilimin ötesinde yalnızca bedenin hissettiği bir şey var ve her şeyi hissediyor. Görmezden gelindiğinde hissediyor, aceleyle tedavi edildiğinde hissediyor, sadece zorunluluktan dolayı bakıldığında hissediyor ve onur duyulduğunda hissediyor. Kendine varlığıyla dokunan bir kadın, evrene en iyisini almaya hazır olduğunu iletir. Çünkü kendine en iyisini sunmaktadır. Ve bu titreşimini değiştirir, enerji alanını değiştirir, çektiği bağlantıların kalitesini değiştirir. Bazı kadınların makyajsız, tasarım kıyafetler giymeden, hatta tek kelime etmeden bile nasıl farklı bir ışık altında olduklarını hiç fark ettiniz mi? Bu görünüşle ilgili değil, uyumlu vücut titreşimleriyle ilgili. Beden, zihin ve ruhun tek bir ifade alanı olarak çalışmasıyla ilgili. Fiziksel olanın ötesine geçen öz bakımın bir sonucu. Duygusal, ruhsal ve enerjik olana dokunuyor. Ve iyi haber şu ki bunun için ne zaman, ne para, ne de mükemmellik gerekiyor. Seçim gerekiyor. 5 dakika, bir sessizlik anı, bir niyet. Bilinçli öz bakım, yanlış olanı düzeltmekle ilgili değil, her zaman doğru olanı hatırlamakla ilgili. Bedeninize varlığınızı geri kazandırdığınızda varoluşunuza da çekicilik kazandırır. İşte bu incelikli, samimi ve derin alanda karşı konulmaz kadın yeniden doğar, zahmetsizce, performans göstermeden. Her zaman olduğu kişi olarak ama şimdi farkındalıkla. Hiç düşünmemiş olabilirsiniz ancak konuşma, dinleme ve bir sohbette kendinizi konumlandırma biçiminiz, enerjiniz hakkında düşündüğünüzden daha fazlasını ortaya koyar. Her şeyi söyleyen ama birbirine dokunmayan kadınlar vardır. Bir de ağzını neredeyse hiç açmayan ama varlığını kimsenin unutmadığı kadınlar vardır. Birini diğerinden ayıran şey içerik değil, her kelimeye, her sessizliğe, her bakışa nüfuz eden titreşimdir. Karşı konulmaz kadın, manyetik iletişim sanatında ustadır. Boşluğu doldurmak için konuşmaz. Karşısındakiyle gerçekle bağlantı kurmak için konuşur. Bu beşinci alışkanlık ve belki de en incelikli ama aynı zamanda en güçlü alışkanlıklardan biri. Çünkü iletişim kurma biçiminiz, çektiğiniz bağların kalitesini belirler. Duyulmak için bağıran kadınlar genellikle sessizlikte varlıklarını sürdürmeyi öğrenmemişlerdir. Enerjilerine hakim olanlar yerinde bir duraklamanın, Uzun bir konuşmadan daha baştan çıkarıcı olabileceğini bilirler. Sürekli kendilerini açıklamak zorunda kalmazlar. Nerede durduklarını bilirler ve bu nedenle sessiz olduklarında bile dünya onları dinler. Ve eğer hala duyulmak için daha yüksek sesle konuşmanız gerektiğini düşünüyorsanız, belki de size ait olmayan bir kalıbı tekrarlıyorsunuzdur. Modern dünya gürültüyü güçle, fikri bağlantıyla, konuşmayı gerçekle karıştırdı. Ancak titreşimsel gerçek haykırılmaz, kendini sürdürür. Manyetizmayla iletişim kuran bir kadın, bakışlarını bir davete, ses tonunu bir köprüye ve sessizliği bir cevaba nasıl dönüştüreceğini bilir. Peki mesafeli, soğuk veya yaklaşılmaz görünmeden bu düzeyde bir varlığa nasıl ulaşırsınız? Cevap niyette yatıyor. Hissettiklerinizle, iletmek istediklerinizle ve karşınızdaki kişiyle bağlantı kurduğunuzda iletişim bir deneyime dönüşür. Kabul görmek için konuşmazsınız, özgün olmak için konuşursunuz. Ve bu özgünlük doğru ruhları, doğru fırsatları ve doğru karşılaşmaları çeken şeydir. Gerçeğinizi suçluluk duymadan veya memnun etme ihtiyacı duymadan iletmeye başladığınızda alanı özgürleştirirsiniz. Bütünlüğünüzle aynı tonda titreşen her şeyi kendinize çekmeye başlarsınız. Evrenin netlik olarak anladığı şey budur. Netlik ise kaderi çeker. Şimdiye kadar duyduklarınız içinizin derinliklerine dokunduysa, ruhunuzun bir parçası onaylandı ve tanındıysa, o zaman bu yeni frekansı sabitlemenin zamanı geldi. Yorumlara yazın. Ben evrenin tanıdığı dingin titreşimim. Bu sadece bir cümle değil, bir dönüm noktası, enerjik bir aktivasyon. Ruhunuzla iletişim kurma kararınıza çaba harcamadan yanıt veren görünmez alanla bir anlaşma. Bu videonun bir sonraki bölümünde tüm bu alışkanlıkları günlük hayatınızda tutarlı eylemlere dönüştürmek için pratik ve stratejik bir plan bulacaksınız. Bu yeni farkındalığı hafif, gerçek ve dönüştürücü bir şekilde nasıl uygulayacağınızı adım adım anlatacağız. İlham biriktirmeyi bırakıp titreşimsel uyum içinde yaşamaya başlamanın zamanı geldi. Çünkü gerçeğini kolaylıkla ileten kadın, frekansının almaya hazır olduğu her şeyi kendine çeker. Ve işte o zaman şimdi. Buraya kadar geldiyseniz bunun nedeni içinizdeki bir şeyin çoktan hareket etmeye başlamış olmasıdır. Uyanan şey artık görmezden gelinemez. Bu son kısım her katmanı, her alışkanlığı, her düşünceyi açık bir kalple aşmış olanlar için saklı bir armağandır. Çünkü şimdi bütünleşme zamanı, artık sadece dinlemeyi değil, deneyimlemeyi de kucaklama zamanı. Size pratik planı vermeden önce son alışkanlığı açıklamam gerekiyor. Şimdiye kadar söylediğimiz her şeyin sessiz temeli.
Olgun ve karşı konulmaz kadının 6. alışkanlığı aktif duygusal bağımsızlık. Güç göstermek için çığlık atmıyor, hissetmiyormuş gibi davranmıyor. Her şeyi hissediyor ama kendini kaybetmiyor. Seviyor ama kendini terk etmiyor. Başkalarını kucaklıyor ama onların içinde eriyip gitmiyor. Bu kadın var olmak için kimseye bağlı olmayan bir şey inşa etti. Nabız gibi atan bir içsel evren. Kendine ait bir hayatı var. Özerkliğini kanıtlamak için değil, sadece değerinin başkalarında değil, kendi içinde geliştirdiği titreşim alanında olduğunu keşfettiği için. Aktif duygusal bağımsızlık, dünya yerle bir olsa bile içinizde kimsenin dokunamayacağı bir alan olduğunu bilmektir. Kendi varlığınızla kendinizi beslemeyi öğrendiğiniz zamandır. Sizi de içine alan planlar yapmayı, kimsenin kabulüne bağlı olmayan hayaller kurmayı, dünya değişiminizi anlamasa bile gülümsemeyi. Bu kadın bilinçli olarak inşa ettiği şeyi kimsenin geri alamayacağını bilir ve bu yüzden gerçekle titreşen her şeyi kendine çeker. Ve şimdi 6 alışkanlığınız tamamlandığı için hepsini eyleme geçirme zamanı. Aşağıda acele etmeden, kararlılıkla ve mevcudiyetle başlayabileceğiniz stratejik bir plan bulunmaktadır. Dönüşmekte olduğunuz kadını temsil eden bir kıyafet giyin. Yeni olması gerekmiyor, sadece sembolik olması yeterli. Aynaya bakın ve yüksek sesle söyleyin. Kendimi doğru bir şekilde görmeyi seçiyorum. Kendinize 5 dakika ayırın. Bunu rutin olarak değil, bir ritüel olarak yapın. Bunu evrene sessiz bir mesaj gönderiyormuş gibi yapın. İyi muameleyi hak ediyorum. Her önemli konuşmadan önce derin bir nefes alın. İletişiminizin, enerjinizin bir yansıması olduğunu unutmayın. Artık sizinle uyum sağlamayan bir şeye hala tutunduğunuz bir durumu belirleyin ve bırakın gitsin, dram olmadan, sevgiyle. Ve son olarak sadece kendinize ayıracağınız bir zaman planlayın. Tek başınıza sinemaya gitmek, özel olarak hazırladığınız bir yemek, rotayı ve hızı kendiniz belirlediğiniz bir yürüyüş. Bu an, duygusal bağımsızlığınızın canlı bir pratiğidir. Şimdiye kadar deneyimlediğiniz her şey, geri dönüşün olmadığı, bir parçanızın nihayet hatırlandığı hissini uyandırdıysa, bunun nedeni ortaya koyduğumuz alışkanlıkların içinizdeki gerçek bir şeye dokunmasıdır. Belki de artık görülmek için rekabet etmenize gerek olmadığını hissettiğiniz zamandı. Ya da bırakmanın ısrar etmekten daha özgürleştirici olduğunu fark ettiğiniz zamandı. Belki de bilinçli giyinmenin veya kendinize varlığınızla bakmanın kibir değil, canlılık olduğunu anladığınız andı. Ya da sonunda alkışlar olmadan sessizlik içinde bile kendinizi bütün olarak fark ettiğiniz zamandı.
Kendinizi tüm bunların içinde gördüyseniz, kendinizi kaybetmeden bu alışkanlıkları rutininize yerleştirmenin bir yolu var. Bu uyanışı günlük bir pratiğe dönüştürmenin basit ama güçlü bir yolu. Joe Dispenza'nın e-kitabı QRV metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika, tıpkı sizin gibi kadınlar için yaratıldı. Otomatik pilot modundan çıkıp olabileceklerini bildikleri kadının frekansını bilinçli olarak etkinleştirmeye hazır kadınlar. Bu rehber boş vaatlerde bulunmuyor. Burada hissetmeye başladığınız şeyleri sürdürmeniz için duygusal, titreşimsel ve pratik bir çerçeve sunuyor. Böylece o sessiz özgüven, titreşimsel kopuş, bilinçli tarz, bilinçli özbakım, manyetik iletişim ve duygusal bağımsızlık kavramlar olmaktan çıkıp yeni varoluş biçiminiz haline geliyor. Videoya erişim bağlantısı videonun sabitlenmiş yorumunda. Ve belki de bu kendini hatırladığın kadınla seni nihayet yeniden tanımaya başlayan gerçeklik arasındaki köprüdür. Ruhunuzun derinliklerine saygı duyan içeriklerle bu yolculuğa devam etmek istiyorsanız kanala abone olun. Sizi etkilediyse bu videoyu beğenin, deneyimlerinizi, sorularınızı veya hislerinizi yorumlara bırakın. Dilerseniz anonim olarak da yazabilirsiniz. Önemli olan sesinizin bir yeri olması. Çünkü dönüşümünüz çoktan başladı ve onurlandırılmayı hak ediyor.